Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an işte bu E46 M3 CSL modelini size tanıtmak istiyorum. Modeli Koray Keser'den aldım. Modeli Koray Keser'den aldığımda üzerinde CSL jantlar vardı. CSL jant E46 CSL olduğu için bunu farklı olarak bu jantları monte ettim. Bu jantlar da Otto E46 CSL'nin jantı. GT Speed de olabilir. Şimdi aklımdan tam hatırlayamayacağım. Zaten Otto GT Speed aynı fabrikadan çıkıyor. Pek bir fark yok. Sadece paket farkı var. Bu araçta orijinalinden farklı olarak bu araç boyandı bir kere. Gerçekten bunu Koray Keser kardeşim bence çok başarılı. Yani kendi açımdan söylemem gerekirse gerçekten çok başarılı. İşçilik de çok başarılı. Çok ufak tefek hatalar var. Onlar önemli değil. Göze batmıyor. Bu konuda onu tebrik ediyorum. Şimdi modele yaptıklarıma gelince modelin işte iç mekanda herhangi bir değişiklik yapmadım. Modelin plaka uygulaması yaptım. Ondan sonra arkaya M3 yazısı uygulaması yaptım diye hatırlıyorum. Bak şimdi bunu hatırlayamadım tam olarak. <clears throat> Gelelim jantlara. Jantlar gördüğünüz gibi hareketli. Jantların disk taşıyıcılar Autoart, kaliperler Paragon M5, jantlarda Otto diyoruz. Yani 3 farklı markadan oluşturuyor. 3 farklı markayı birleştirerek araca monte ettim. Gayet de güzel oldu. Hiçbir sorun yok. Jantların dönüşlerinde de hiçbir sorun yok. Balansımız da yok. Gayet de güzel oldu. Şimdi bu araçta mesela ön jant, arka jant birçok kişiye göre, bakış açısına göre değişir tabii yani. İşten daha iyi konuya vakıf olan bir kişi ön ve arka jantın farklı olduğunu görebilir gözüyle. Burada gördüğünüz gibi kavislidir, dışa doğrudur göbek. Arka düzdür efendim. Gelelim altına arkadaşlar. Altı gördüğünüz gibi bu araç söküldü, takıldı, üzerindeki taşıyıcılar çıkarıldı, her rod kolları çıkarıldı, salıncaklar çıkarıldı, askıları çıkarıldı, her şey çıkarıldı, egzoz söküldü, arka dingil söküldü, şu koruma çıkarıldı. Her şey söküldü, tekrar baştan yapılandırarak bu hale getirildi. Gayet de iyi yani. Kusur bulma imkanı olabilir tabii ki de. Üzerine daha da çalışma yapılabilir.
Sonuç olarak yapılan işlemler böyle. Daha henüz başka bir şey yapmayı düşünmüyorum. Bu da aracımızın çantası efendim. Orijinaldir, hiç açılmamıştır. Şimdi çıkaramıyorum ben burada. Gördüğünüz gibi Kyosho çantaları böyle paketli halde CS'lerin içine koyuyor. Bir not kağıdı var içerisinde Koray Keser tarafından boyandığına dair. Mevzu bu. Genelde düşürme işlemlerinde sürtme olabiliyor. Çünkü çamurluk et kalınlıkları orijinaliyle birebir olmadığı için, şimdi orijinali daha ince oluyor, modelde daha kalın oluyor. Diecast döküm olduğu için sürtmeler olabiliyor. Ama şu an bu araçta böyle bir sıkıntı yok şu an için. Motor işini göstereyim size. Standart kule gerimiz var. İşte <clears throat> motor kodunu hatırlamıyorum. Bu tip şeyler aklımda kalmıyor. Kaliperler mavi. Üzerinde M logosu var. Gayet de güzel ve 10 numara bir araç. Görüşürüz arkadaşlar.